Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Klasik sorum, nasılsınız ve umarım iyisinizdir. İyi olmanızı istiyorum. Birazcık sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. Gene gökyüzü olaylarını konuşacak olursak. Tabii ki de bu alanda uzman değilim. Her zaman söylüyorum, astroloji alanında uzman değilim. İlla ki istiyorum tabii ki bir şeyler bilmek, ilgim var. Ama herhangi bir eğitim almadığım için sizlere en azından bilgi edindiğim kadarıyla bilgi vermek istiyorum. Bu atasözü gibi oldu. <laughs> Tamam mı? Böyle söyleyeyim. Dediğim gibi Merkür Retrosu var. Sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz tekrardan. Ekim ayı birazcık sıkıntılı olacak. Özellikle bu ilk haftalarda problemler, daha böyle stresler, özellikle ikili ilişkilerde okuyanlar, inceleyenler, araştıranlar varsa zaten bunun farkındadırlar ve ben kendimde bile hissediyorum bu gerginliği, öyle söyleyeyim sizlere. Peki. Şimdi genel olarak tabii ki bir önceki videoma bakabilirsiniz. Ekim ayı için bir tarot videosu çekmiştim ama şu anda güncel zamanda ve zamansız zamanı niyet etmek istiyorum. Tek bir desteğiyle girişeceğim bu işe ve aklınızdaki kişiye sorular sordum. Bakın neler söyledi, neler cevapladı diye niyet ederek bir video çekmek istiyorum. Bu videoyu epeydir çekmiyordum. Bugün böyle içimden geldi ve sizin için klasik sorularımızdan soracağım. Bu videonun altına isterseniz farklı sorular yazabilirsiniz. Ama lütfen şöyle olsun. Hani bütüne yapılan bir açılım olduğu için bütüne olabilecek sorular olsun. Tamam mı? Çünkü direkt kişisel, işte atıyorum, Ahmet beni seviyor mu, Mehmet? Hayır. Yani onlar özel açılıma girdiği için kişiye, bütüne oluşabilecek sorular olsun. Bir de İnstagram hesabından da artık bir şeyler yapmak istiyorum. Dediğim gibi belli bir sayıya ulaşmamız gerekiyor. Aslında ufaktan başlasam mı onu da bilemiyorum ama Instagram'da da en azından bir gün, belki haftada bir gün canlı yayın yaparız. Soru cevap şeklinde. Bunun için benim bir zaman ayarlamam lazım. Zaten daha önceden de bir çekiliş yapacağımı bildirmiştim. İnstagram hesabımı takip ederseniz yakın zamanda, çok yakın zamanda bir çekiliş yapacağım ve Bu çekilişte kazanan kişiye de özel açılım yapacağım. Bunu da buradan hepinize bildirmek istiyorum. O yüzden hepinizi canı gönülden Instagram sayfama bekliyorum. Ozg'c Tarot Instagram hesabı. Desteklerinizi esirgemeyeceğinizden eminim. Çünkü burada gerçekten beni çok sevdiğinize inanıyorum. Çünkü karşılıklı çok güzel bir bağ oluşturduk. Gerçekten hani özelde de çok güzel yazılarınız oluyor, çok güzel mesajlarınız oluyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet, Instagram hesabımızda da çok aktif olmadığımız için çok bilinmiyoruz yani. Çok takipçimiz yok. 300'lerde falan da sanırım. Dediğim gibi buradan bana gelirseniz, oraya da destek atarsanız hep birlikte böyle bir düşüncem var. Tabii bütün olarak sizler de isterseniz haftada bir gün en azından böyle bir canlı yayın yapıp soru cevap yapalım. Evet. Bu kadar yeter. Başlıyorum arkadaşlar. Aşağıya bilgileri bırakacağım bu arada. Özel danışmanlık isterseniz ozgctarot@gmail'den ya da dediğim gibi Instagram hesabından ozgctarot Instagram hesabından iletişime geçebilirsiniz. Aklınızdaki kişiye soralım bakalım. Neler yapıyorsun? Şu anda neler yapıyorsun? Zamansız zamana niyet ediyoruz. Ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olsun. Pişmanım, üzgünüm. Kaderimi yaşıyorum. Bir konuyla alakalı üzgün, sizinle alakalı üzgün olabilir. Genel olarak hayatıyla alakalı üzgün. Hayatımın bu noktaya gelmesi benim mi suçum acaba? Yoksa gerçekten bu benim kaderim mi? Yoksa gerçekten ben yaptıklarımın bedelini mi ödüyorum? Gibi düşüncelerde birazcık suçlanıyor. Birazcık kaderle bir savaşı var şu sıra aklınızdaki kişi biraz melankolik takılıyor. Bunu söylemek istiyorum. Peki neler yapıyorsun başka? Neler yapıyorsun? Bir şeylere sıfırdan başlamak istiyor aklınızdaki kişi. Bunlar genel soru, tamam mı? Genel olarak soruyorum. Sizinle alakalı düşüncesi değil. Genel olarak tabii ki siz de bunun içinde olabilirsiniz ama hayatıyla alakalı. Bir şeylere yeniden başlamak istiyor. Bir şeyleri yeniden inşa etmek istiyor aklınızdaki kişi. Evet, belki benim suçumdu bugüne kadar yaşadıklarım ama ben yeniden başlamalıyım, ayağa kalkmalıyım şeklinde bir toparlanma isteği var. Peki aklınızdaki kişi neler yapıyor şu anda?
Bir şeyle alakalı bakın, belki bu sizsiniz, belki iş hayatı, bir kısmet yakalama peşinde, bir kısmet verme, o kısmeti yakalayıp bir başkasına verme, bir şekilde bir haberleşme, dediğim gibi bir kısmet peşinde koşuyor aklınızdaki kişi. Peki. Son bir kart çekiyorum ve şu anda dedim ya, kaderle savaşıyor ve kendiyle savaşıyor aynı zamanda. Duyguları ve mantığı arasında çatışmalar yaşıyor. Bu kendi hayatına çok yansımış durumda. Şu anki güncel hayatına bu durum çok yansımış durumda. Bu ister iş hayatı olsun, ister aşk hayatı olsun, ister sizinle olan ilişkisi olsun. Yani bunlarla alakalı dediğim gibi çok fazla çatışma yaşıyor. Peki. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili şu anda neler düşünüyor? Bitti. Bitti diyor. Bir şeyler bitti. Biliyorum, biliyorum bitti. Bakın bunu kabullenmiş olabilir. Bunu güncel enerjide yeni yeni kabullenmiş olabilir. Ardından çıkan kartla bana ne söylemek istediğini daha net anlayacağız. Evet, bir şeyler bitti, farkındayım. Aramızda bir şeyler koptu. Ama ben kendimle baş başa kaldığımda seni düşünüyorum, seni arıyorum, seni hissediyorum. Benim yönüm sensin. Bakın. Güzel. Peki. Kartlarım düştü. Fazla düştüğü için bunu katmıyorum tabii ki. Sizinle alakalı neler düşünüyor aklınızdaki kişi? Bir kart daha çektim ve bitecek. Çünkü bu biliyorsunuz genel hani sorular kısmı olduğu için neler yaptığını sorduk. Sizinle ilgili düşüncesini sorduk. Diyor ki ben bir şeyleri yıktım, farkındayım. Evet, zaten ölüm kartında vermişti. Hatta bir şeyler belki benim yüzümden yıkıldı. Ben diyor umutsuzum, karamsarım. Kendisini hapsetmiş durumda. Kendisini belki herkesten çekmiş durumda. Belki sizden de çekmiş durumda. Belki bu durum, yani belki de siz çektiğiniz için kendisi bu durumda. Engellenmiş olabilirsiniz, engelli olabilirsiniz. Kendisini size kapatmış olabilir dediğim gibi. Çünkü umutsuz bir durumda kendisi ve diyor ki her şey kırıldı, döküldü. Yani yeniden olabilir mi? Yeniden olabilir mi? Ya da yeniden olursa yine aynı şeyler yaşanır mı aramızda gibi olumsuz bir ruh haline bürünmüş. Peki Pişman mısın? Pişman mısın? Bunu sormak istiyorum. 3 kart çekeceğim biliyorsunuz. Soru sorarım ve 3 kart çekerim. Pişman mısın dediğimde aslında şöyle söylüyor. Pişman mısın? Evet pişmanım, ölüyorum, bitiyorum şeklinde demiyor ama dönmek zorundaydım. Arkamı dönmek zorundaydım. Ben gitmek zorundaydım. Çünkü ben önümü göremiyordum. Çünkü benim bir tercih yapmam gerekiyordu. Ben sana arkamı dönmeyi tercih etmiştim. Ama ben aslında hiç gitmedim ki. Aslında hep oradaydım. Hep senin için oradaydım ve hala oradayım aslında. Yani oradayım derken fiziksel olarak size arkasını döndü. Tamamlaması gereken şeyler vardı. Şuradaki o eksik olan kupa belki de kişinin hayatıyla alakalı tamamlaması gereken bir alışkanlık, bir maddi durum, bir ihtiyaç vesaire, bu her neyse kendi ilişkinizi bir düşünün. Ona göre alıp kabul edin. Ben gitmek zorundaydım diyor. Yani hani evet pişman belki de ama hani ben bunu böyle yapmak zorundaydım diyor. Ve benim korkularım vardı. Bir tercih yapmam gerekiyordu. Bu şekilde oldu. Ama dediğim gibi ben aslında her zaman senin yanındaydım. Ben hiç gitmedim. Peki. Sizi özlemiş mi? Onu soracağım. Özellikle şöyle bir durum var. Kartın geneline baktığımda daha çok ayrılan sıkıntılı ilişkiler için olduğunu görüyorum. Çektiğim kartlardan tabii ki de. O yüzden sorularımı da ona göre yönlendiriyorum. Özlemiş mi? Evet, özlemiş. Hatta bakın sizin de ondan haber beklediğinizin farkında. Siz ondan haber bekliyorsunuz. Ve o da size o haberi getirecek. O da aynen bunu söylüyor. Ben özledim ve ben gerçekten bir şeyler için çabalıyorum. Bunu da söyleyeyim. Ama ve lakin zaten siz net bir adım bekliyorsunuz. Bakın elinizde bir tılsım var. <laughs> Bu da biliyorsunuz net bir şeyler. Hani bekliyorsunuz, onun habercisidir ve tılsım şövalyesiyle de zaten size o adımı atacağını söylüyor. Yani aslında sizi özlemiş, onu da söylemek istiyorum. Peki hayatında başka birisi var mı şu anda?
Aklınızdaki kişinin sizden başka görüştüğü, flörtleştiği, cinsel paylaşımı olduğu net bir kişi var mı? Çok korkuyorum, bakamıyorum arkadaşlar şu anda. Gerçi korkmayalım, korkarsak başımıza gelir. Oh. Çıkan kartlara bakın. Bir kere bu soru beyefendinin ya da hanımefendinin hiç hoşuna gitmedi. Diyor ki ben bu tarz şeylerden bahsetmek istemiyorum. Yani ben istemiyorum, bahsetmek istemiyorum. Peki şu an duygularını, düşüncelerini ve eylemlerini sizden saklamak istiyor. Peki saklasın. Hiç önemli değil. Ve olmadığını da görüyoruz zaten. Benim bu tarz şeylere senden başka işte bu tarz şeylere ne zamanım var, ne emeğim var, ne gücüm var, ne halim var. Zaten diyor, yani şu anda hayatında kimse yok, onu söyleyeyim. Çünkü sevgi, zaman ve ilgi kırıntısı sunabilirim hayatıma girecek kişiye. Yapamam dedi. Bakın cinsellikle alakalı bile bir kart vermedi bana ki zaten bu tarz şeyleri konuşmaktan da imtina eden biri. Yani istemiyor yani bu tarz şeyleri konuşmak. Ketum sanırım. Ne diyecek canım? Evet var mı diyecek değil mi? Yani. <laughs> Ama illaki bir iz, ben bir iz alırdım ya. İçten olarak yok demek ki. Tamam mı? Hani belki diyeceksiniz ki yo evet biliyorum var. Tabii ki bu bütüne yapılan bir açılım arkadaşlar. Yani hepinize aynı anda uyması çok imkansız artık. Ama dediğim gibi şu anda enerji bu yönde. Peki. Ne sorayım? Adımın olacak mı? Evet, bu soruya geldik bence. Bana adımın olacak mı diye soralım. Yani aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Yani bakıyorum tekrardan. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın. Aklınızdaki kişi tutkularına göre hareket eden bir insan. Ve diyor ki bir böyle koşup size sarılmak, sizi koklamak. Gerçekten böyle bir hani canını sokmak istiyor. Bir size böyle koşarak gelmek istiyor. Sonra bir kendisini tutuyor. Ama bakın o kadar çok dua ediyor ki, sizi o kadar çok özlüyor ki bakın burada ben buna kalıbımı basarım. Şu an bana aşırı böyle bir his geldi ve hatta o kadar böyle duygulandım ki böyle içim bir tuhaf ağlayacağım ya şu anda. Vallahi bana öyle bir enerji geldi şu anda. Burnumda kızarmıştır. Kendimi öyle görüyorum ekrandan yani, bilmiyorum.
Dua ediyor sizi, hani Allah'tan istiyor. Hep derim ya bu kart çıkınca sizi Allah'tan istiyor. O derece dua ediyor. Artık hani açıp yalvarmak, sizinle konuşmak, işte af dilemekten ziyade dualarındasınız. Sizinle bir araya gelmek istiyor. En ufak da olsa bir araya gelmek istiyor. Ve bakın burada bir ilahi adalet söz konusu. Bu ilişkide çoğunlukla aklınızdaki kişinin size yaptığı bir ihanet olabilir. Sizi kandırdığı bir durum olabilir. Belki sizi aldattığı bir durum olabilir. Canınızı cidden yaktığı, yani size haksızlık ettiği. Bakın hani şartlar vesaireler falanın dışında cidden canınızı yaktığı bir konu olabilir. Bütün olarak, yoğun olarak onu hissediyorum çoğunuzda ve onunla alakalı artık çok size dönmüş durum yani. İlahi adalet dönemi. Yani artık durum size dönmüş ve kişi siz olmuşsunuz. O da size olmuş. Yani şu anda arkasını dönen kişi belki sizsiniz ona. Tamam mı? Onu söylemek istiyorum. Peki. Peki aksiyonu ne olacak? Geldi diyelim. Hani size hani herhangi net bir adıma çıkmadı. Dualarla daha çok şey yapıyor ama böyle. Bakalım size aksiyonu ne olacak? Bununla alakalı bana neler söyleyecek? Neler yapacak sizin için? Evet. Şöyle bir durum söz konusu. Diyor ki, bakın aranızda kötü sözler geçmiş olabilir ya da konuştuğunuz zaman sinirli olabilir, sinirli davranacak olabilir size. Diyor ki ben gelmem, ben adım atmam, o atsın. Öyle bir duruma girmiş ki bir dedim yani biraz kendiyle savaş veriyor mantığı, duygusu, bir ego savaşı. Ama bakın her zaman bu kart çıktığı zaman şöyle bir bakışı vardır. Hani şöyle karşıya güya size bakmaz ama gözü de sizdedir yani. Diyor ki bunun anlamı şu. Ben adım atmam, ben istediğim zaman, benim istediğim gibi birazcık egosu yüksek çalışan bir vatandaş bu kişi. Ama ve lakin onun egosu, bak dedim ya, onun egosu öyle güzel böyle sönecek ki, öyle güzel olacak ki şu ilahi adalet sistemi bakın nasıl da yükün altına giriveriyor. Nasıl da çabalıyor. Nasıl da bazı şeyler yıkılmasın diye tutan kişi oluyor. Kusura bakmasın yani hani. Tamam mı? Ve bir niyetini de sormak istiyorum son olarak.
Yoruldum. Asıl niyeti ne? Sizinle ilgili aklınızdaki kişinin asıl niyeti ne? <laughs> Şimdi bunları açacağım sizlere. Bakın birinci kartta diyor ki sana ulaşmak istiyorum. Sen diyor kendini ayaklarının üzerinde geçindirebilecek bir kişisin ve bana ihtiyacın yok. Ben bunu görüyorum. Ama diyor ben sana bir adım atmak istiyorum. Yani şöyle bir haber uçurmak istiyorum diyor. Bir. İki. Artık diyor netleştirmek istiyorum bazı şeyleri. Bak artık bıkmış yani aklınızdaki kişi. Sonunda da dedim ya o adam ya da o kadın nasıl muma dönecek ve en son olarak da heyecanlı mısınız? Son kartı göstereceğim ve bu kartta zaten olay bitiyor arkadaşlar. Kişi size en son ne yapmak istiyormuş? Bakın. <laughs> Bana burada kupa ikilisini verdi. Yani kişi size adım atacak. 2 vakte kadar 2 hafta olur. 2 gün olabilir mi? Çok yakın ama bilemiyorum. Ve 2 ay içerisinde kişinin size bir barışma adımı olacak. Net bir ilişki, net bir adım. Artık bir tık ileriye mi taşır? Aranızdaki durum her neyse barışmak mı? Bu ilişkiyi kurtarmak için size 2 vakte kadar net bir adım atıyor. Ve güzel kapattık. Gerçekten bir an böyle Allah'ım ne kadar şey bir açılım. Ruhsuz musun bir adam ya da bir kadın diyesim geldi ama yok güzel. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Alma verme dengesini her zaman sağlamak güzeldir. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Yorumlarınıza dönüyorum, dönmeye çalışıyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak isterseniz hemen orada bir zil var. Onu da tıklayıp böyle hop bildirimler düşsün. Evet, benden bu akşamlık bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın, aşkla kalın.